Ya bu insanlar çıldırmış. Bu kaçıncı? Param için beni öldürecekler.
Polise gitsen, şikayetçi olsan.
Yok canım, Allah'ından bulsunlar. Kararımı verdim. Ben köye dönüyorum.
Hani giderken evleneceğin kızı da götürecektin?
Tabii ama benimle gelmeyi kabul ederse.
Allah aşkına söylesene, kim bu kız?
Yahu sen de amma gerizekalısın. Hala anlamadın mı? Sensin. Benimle evlenir misin? Ne o? Ağlıyor musun? Dokunaklı bir şey mi söyledim?
Yok, hayır. Bilmeni istediğim bazı gerçekler var.
Şimdi sus. Benimle evlenir misin? Yalnız ona cevap ver.
Bayram.
Peki. Hemen karar verme. Bu gece düşün, yarın cevap verirsin. Hani herifin kafasına yoğurt döktüğüm lokanta var ya, orada buluşalım. Tamam mı?
Peki.
Provalar çok güzel. Aferin. Sayfa baskıya hazır değil mi?
Evet efendim.
Yazıyı birazdan yolluyorum. Neredesin kızım? Hani yazı?
Yazamadım.
Ne oldu sana? Eskiden daktilonun başına oturdun mu parmakların kuş gibi uçardı.
Bundan böyle yazmayacağım.
Delirdin mi sen? Bomba gibi haber yazılmaz mı? Çarıklı milyonerin esrarengiz sevgilisi.
Hayır. Bu konuda tek kelime yazı çıkarsa... yemin ederim gazeteye bomba koyarım.
Sen sahiden delirdin galiba.
Aşık oldum ya. Aşık. Anlamıyor musunuz?
Hadi oradan. Nesine aşıksın? Çarığına mı, milyonlarına mı?
Saflığına, insanlığına, tertemiz dünyasına.
Peki, onu rezil edenin sen olduğunu nasıl söyleyeceksin?
Başkasından öğrenmeden kendim anlatacağım her şeyi.
Suratına tükürür.
Ne yaparsa yapsın. Çektiğim vicdan azabı bitsin artık. Söz ver bana. Basmayacaksın değil mi?
Peki, söz.
Sağ ol.
Alo? Yazı işleri mi? Derhal baskıya geçin. Yazının başlığını veriyorum. Çarıklı milyonerin esrarengiz sevgilisi.
Ne güzel bir gün değil mi Osman Efendi?
Bugün pek neşelisiniz beyefendi.
Uçuyorum Osman Efendi. Kısmetse evlenmeye karar verdim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gazete yazıyor bakın.
Çarıklı milyonerin esrarengiz sevgilisi.
Buyurun, buyurun efendim.
Bayram Bey gelmedi mi?
Buradalar, sizi bekliyorlar efendim.
Sağ olun. Selam.
Aleykümselam. Geç otur. Ne o? Yalnız mı geldin? Fotoğrafçın yok mu?
Affedersin. Sana her şeyi kendim anlatmak istiyorum Bayram.
Fotoğrafımı çekmen için bunca zahmete girmene gerek yoktu. İsteseydim ben sana post post resimlerimi gönderirdim.
Dinle Bayram. Dün akşam...
Dün akşam son haberini de